Mardin Milletvekili Sayın Beritan Güneş Altın konuşacaklar. Süreniz beş dakikadır. Buyurun Sayın Altın.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri ve ekran başında bizleri izleyen değerli halklarımız. Sözlerime başlamadan önce mecliste yapacağım ilk kürsü konuşması olması itibariyle seçilmiş olduğum Mardin ilinin çok dilli, çok kültürlü yaşam pratiğinin meclise bir prototip sunması dileğiyle Mardin halklarının dillerinden Mardin'e teşekkürü bir borç bilirim. Beriya gotinên xwe ez dixwazim bi zimanê dayika xwe spasiyên xwe ji hemû gelên Mêrdînê re bikim. Bi şeklin la ehil Mêrdîn tev dîsagê lu emo demerde ez şere Mêrdînê re zar spas keno. Ben ne söyleyeceğimi önceden söylemiştim, teşekkür ettim. Torba yasa ile getirilen kanun teklifine dair konuşmamın başında
Sayın Hatip, Sayın Hatip, Sayın Hatip bir saniye. Değerli milletvekilleri, Hatip anlamayacak bir şey yok. Kürtçe, Arapça, Mardin halklarının çeşitliliğine, çokluğuna izafe de bulunarak dinleseydiniz, onların diliyle selamlamak istiyorum dedi. Bunlar Çanakkale'de, müsaade edin, sordunuz bana müdahale edin dediniz. İş tüzük var, ben, ben en az sizin kadar biliyorum. Çanakkale'de, Çanakkale'de yan yana hayatını veren insanlar bunlar. O günde işgal eden İngiliz'ine, Fransız'ına karşı. Bu ülkede İngilizce, Fransızca şimdi resmi eğitim dili oluyor. Burada bir selamlamaya benim müdahale etmemi istiyorsunuz. Ben, ben buna müdahale etmeyi başta ayıp olarak görüyorum. Size de diliniz sizin ayetiniz Allah'ın ayetidir hatırlatmaya gerek bile görmüyorum. Buyurun devam edin.